Deniliyor ki Allah bazılarını zengin, bazılarını fakir yaratmıştır. Bazılarını yetim, bazılarını anneli, babalı yaratmıştır. Bunun adaletsizlik sayanlara nasıl diyebiliriz? Bir soru bu. Erkeğin iki, kadının bir almasının hikmeti nedir? İki. Üçüncüsü deniliyor ki Allah her şeyi yaratmış. Peki Allah'ı haşa kim yaratmıştır? Deniliyor ki diyor, yani bu soru soran kardeşimizin fikri değil herhalde. Ve diyorlar bunu. Bu birinci soru, Allah bazılarını fakir, bazılarını zengin, bazılarını anneli babalı, bazılarını annesiz babasız yaratmış. Adaleti ilahi ile bunu nasıl telif ederiz, tevfik ederiz? Allah adildir. Ve kendisi buyuruyor ki, لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَى أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى. Adalet edin, takvaya en yakın olan odur. Evvela adaletin manasını anlamak lazım. Lügat itibariyle adalet bir denge manasını ifade eder. Mesela, af buyurun, hayvanın üzerine koyduğunuz heybenin iki gözü işte birbirine denk olur ve buna idil denir. O ona, o da ona müsavidir, denktir. Biri ağır basmaz. Her iki kefesinde aynı ağırlıkta şeyler bulunan terazinin her iki kefesi birbirine muadildir. Eskiden riyaziyede biz meselenin doğrusunu meydana getirme işine de muadele diyorduk. Demek ki terazinin kefelerinde de böyle bir muadele olursa, birbirine denk gelme olursa, işte buna da adalet diyoruz. Tartıda adalet. İkisi birbirine müsavi demektir. Ve bu meseleyi hayat-ı içtimaiyeye getirenler hususiyle, af buyurun, komünistler ve aşırı sosyalistler, diyorlar ki insanlar da birbirine müsavi olmalıydı. Sosyal adalet bunu iktiza ederdi. Tabi bunun altında esasen Allah Celle Celaluhu herkesi müsavi yaratma mecburiyetindeydi. Yaratmadı, zulmetti. Yani anlatılmak istenen şey budur esasen. Bir de adaletin ledünniyatına bakalım. Biz pratik hayatta adaleti nasıl anlarız? Adalet arz ettiğim gibi terazinin iki kefesinin birbirine müsavi olmasıdır. Bir yerde okka olur, öbür tarafta da emtia neyse alınan şey o olur. Bir tarafa demir konur. Ve bu demir verilen bir paraya tekabül eder.
Mesela bir tane demir bir lira ise iki demir iki lira, üç demir üç lira olur. Üç lira vermişsen üç tane demir konur oraya. Ve beri tarafına da ne talep ediyorsan, adam o talep ettiğin şeyi tam onlara muadil olarak kefenin öbür tarafına koy. Buna adalet denir. Böyle bir ticaret adilane bir ticaret olur. Ama siz hiç para vermeseniz adama, sonra gitseniz deseniz koy şu demiri, şu demiri, şu demiri, şu demiri koy şu kefeye, koyduk. Koy şuraya da emtia, ne olacak? Ben istiyorum onu. Talibim, sen de arz edeceksin. Hani ticaretin temel iki prensibi var, arz, talep var ya. Sen arz ediyorsun, ben de talibim. E canım sen bana ne verdin ki ben koyayım o demirleri, ondan sonra da öbür kefeyi onu koyayım demez mi adam? Bu adalet olmuyor, bu zulüm oluyor. Bu gasp oluyor. Bu cebbarlık oluyor. Bu zorbalık oluyor. Bu istibdat oluyor esasen. Hiçbir şey vermeden bir şey talep etme zorbalık oluyor. Mesela bir ecir, yenilerin diliyle, bir işçi geliyor sana diyor ki bana arkadaş diyor yüz lira vereceksin. Niye sana yüz lira vereceğim? E sen kazanıyorsun ya diyor. Vermen lazım bana. Kazanıyorum ama babam çalışmış, dedem çalışmış, servetim çalışıyor. Hesabına ben çalışıyorum, hesabını yapıyorum bu işin, planını yapıyorum. Yani alâ külli hal fikri, bedeni bir enerji sarf ediyorum. Ve bir de servetimi koyuyorum. Ya doğrudan doğruya bedenimle işin içine giriyorum veya enerjimle, fikrimle neyse giriyorum veya babamın enerjisiyle giriyorum işin içine. Sen de ne zaman enerjinle iştirak edersen o zaman işte sahi sermaye bir araya gelecek olacak bu iş. Benden sermaye, senden de sahi, sen de ücret alacaksın. Ben öyle şey istemem, bana vereceksin. Şimdi bu adamın talebi de esasen yine gasp olur, yine tegallüp olur, yine zorbalık olur. Adalet olabilmesi için onun bir şeyle iştirak etmesi lazım. Az çok. Az çok bir şeyle iştirak etmesi lazım. Binaenaleyh içtimai adaletten bahseden bu adamlar esasen adaletin manasını bilmiyorlar. Adaletin manasını bilseler böyle bir iddiada bulunmazlar. Bakın ben şimdi bu misallerle meselemize gelelim. Mümesselün fi meselemize gelelim. Allah Celle Celaluhu insanı yaratmış. Yoktan yaratmış. Şöyle veya böyle olabilmesi için insan acaba daha evvel Allah'a ne vermiş, neyle iştirak etmiş ki zorbalık yapıyor, ille de vereceksin diyor. Yokluğa doğru gidersek o kadar çok kademe var ki, bakın şimdi. İnsan hiç olmayabilirdi. Oldu canım, taş olabilirdi, kömür olabilirdi, demir olabilirdi, bakır olabilirdi. Canlı oldu, yerlerde sürüm sürüm sürünen yılan olabilirdi, akrep olabilirdi, çıyan olabilirdi.
Hayır öyle olmadı, biraz daha şerefli mahluk oldu. Mesela şu olabilirdi, bu olabilirdi, bir şeyler olabilirdi, olmadı. İnsan oldu. Ben size karşı nezaketsizlik olmasın diye küçük bir mimikle ifade ettim onu. İnsan oldu. Ama insan oldu da Moskova'da olabilirdi. Kremlin Sarayı'nın etrafında olabilirdi, Beyaz Saray'ın etrafında olabilirdi, Paris'te olabilirdi, Notre Dame Kilisesi'nin şeyinde, hariminde neşet etmiş olabilirdi, olabilirdi. Minarelerinde dinin temeli, eşhedü en la ilahe illallah, kutsi kelamının günde beş defa terdat edildiği, dile getirildiği mümin memleketinde neşet etti. Ümmeti Muhammed oldu sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi yokluktan başlayalım kademe kademe. Allah o kadar çok şey ihsan etmiş ki, ihsan ettiği bu şeylere karşılık acaba beşerden ne almıştır? Büyüğümüz bu hususu ifade ederken şöyle diyor, ben arz edeyim. Ubudiyet, neticeyi nimeti sabıkadır, mukaddime-i nimeti lahikat değil. Yani biz ücretimizi almışız. Şu anda Allah'a karşı kulluğumuz bizim, geçmişte Mevla'nın bize ihsan ettiği nimetlerine bir şükürdür. Yani biz saydığım sıraların birisinde kalmadık, insanı kamil olan mümin mertebesini ihraz ettik. Mümin olduk, insanı mümin, aklı başında cennete liyakat olan insan olduk. Şu anda Allah'a karşı yaptığımız şeyler, daha sonra alacağımız şeylerin bir sebebi değildir. Allah'ın daha evvel verdiği şeylerin bir neticesidir. Bir şükrüdür onun. Binaenaleyh mütehakkimane Allah'a karşı şunu niçin vermedin, şunu niçin vermedin, şunu niçin vermedin demeye kimsenin hakkı yoktur. Zerratınızı Allah yaratmıştır. Terkibinizi Allah yaratmıştır. İlk hücrenizi Allah yaratmıştır. Sizi meydana getiren spermi, hüveyneyi hayvancı Allah yaratmıştır. Rahmi maderde yumurtayı Allah yaratmıştır. Bu terkibi meydana getiren Allah'tır Celle Celaluhu. Şartları müsait hale getiren Allah'tır Celle Celaluhu. Bütün bunları yapmış da siz ne vermişsiniz Allah'a? Ne vermişsiniz ki adaletten bahsediyorsunuz? İşte böyle bir anlayışsızlıkla diyalektik yaparak Allah falanı falan yaratmış, filanı filan yaratmış, niçin adalet yapmamış Allah'a karşı taaddada bulunmak, adaletin manasını bulmama, bilmemenin ifadesidir. Evvela bu mevzuda bunu bilelim. Binaenaleyh fakir haddi yoktur ki beni niçin fakir yarattın desin.
Hayat esasen fakir zengin muadelesinden kurulacaktır. Herkes zengin olsa müsavat meydana gelecektir. Eşya arasında misil olanlarda, emsalde itme vardır. Bunu daha evvel sorulan sorulardan bir tanesini anlatırken, esasen atomlar aleminde bu kanunun cari olmasından nebulozlar alemine kadar cari olduğunu arz etmeye çalışmıştım. Binaenaleyh zait nakıs hakimdir bütün kainatta. Artı eksi. Bunlar bir araya gelecekler. Fakir bir iş yapacak, zengin de bir iş yapacak, vahdet meydana gelecek, içtimai hayat teşekkül ve teessüs edecektir. Herkesi zengin yapsanız herkes birbirini iter. Fakirin yapacağı işler ortada kalır. Esasen bunu iddia edenler ve bunu iddia ederek bir inkılap yapanlar, tam bunu getirdik diyenler dahi bu işin olmayacağını anladı, arkasından değişik beyanat verdiler. Marx'ın bu mevzudaki tenakuzlarını anlatan hem Batılı hem Türkiye'de pek çok profesörler var, içtimaiyatçı, te- düştüğü tenakuzlardan bir tanesi de budur diyorlar. Ve Lenin'den sonra Stalin hemen böyle bir şeyin olamayacağını söyledi. Böyle bir şey olursa da dedi ileride olur. İlk defa biz şimdi şu sosyalizm ve istibdat devrini yaşatalım. Bu merhaleyi aştıktan sonra, kendi dilleriyle bu aşamadan sonra komünizm gelecektir diyordu. Gerçek adalet. Halbuki her gün biraz daha zulme, istibdadın tevzi edilmesi keyfiyetine gidildi. Tevzi edildi istibdat. Yani Romanovlar sülalesi bir adam idare ediyordu. Şimdi bir kadro idare ediyor. Müstebit Komünist Partisi kadrosu idare ediyor. İstibdat tevzi edilmiştir. Diyor ki büyük, hakimiyet kanunda olmazsa istibdat tevzi edilmiş olacaktır. Başka getirdiği bir şey yoktur bu işin. Binaenaleyh beşerin fıtratına, kainattaki hadiselerin seyrine aykırıdır her şeyi müsavi düşünmek. Dağlar gibi, dağlarla ovalar gibi inişli çıkışlı şeyler bir vahdet meydana getireceklerdir. Bir, işin birinci yönü. İkinci yönü, insan sadece maddeden ibaret değil ki ve insanın hayatı sadece dünyadan ibaret değil ki, biz onları burada hepsini zengin yapalım, mesut edelim, tamam bitsin gitsin. Allah Celle Celaluhu bir taraftan fakirlik verir. Fakrı zarureti o insan eğer şükrederse, çalışır, sahi eder, bir taraftan da şükrederse, bir taraftan dünyaya ait bu işler kaldırılmış olur. Bir taraftan da Allah Celle Celaluhu ona baki cennetini lütfediverir. Nebilerle, sıddıklarla haşrediverir. Biz hasen derecesinde bir hadiste şunu görüyoruz. Allah'ım beni miskin olarak haşret. Miskin döşeği toprak demektir. Yorganı da sema demektir. Beni miskin olarak haşret demektedir Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Başka, başka bir hadis-i şerifinde fakirlik neredeyse hemen küfre yakın bir şeydir demek suretiyle sabredemeyen fakirin belki küfre düşeceğini, baş kaldıracağını ifadeye dikkati çekiyor.
Ama bir taraftan da esasen sabreden bir insan, çalışan, sahi eden bir insan, bir de Cenab-ı Hak onu öyle tutuyorsa Cennetül Firdevs ile serfiraz kılacaktır. Biz hayatın berzahta devam edeceğine, kabirde devam edeceğine, ahirette de devam edeceğine inanmış kimseler, hayat dünya hayatından ibaret değil. Ve mesele sadece cesetten ibaret değildir. Saniyen, Resul-i Ekrem Ebu Hüreyre gördü Taberani'deki bir hadis-i şerifte, namaz kılarken oturarak kılıyordu. Hasta mısın ya Resulallah dedi. Allah Resulü zor çıkan sesiyle el-cu ya Ebu Hüreyre dedi. Açlık buyurdu. Diyor ki gözyaşlarımı tutamadım, ağladım. Bana ağlama ya Ebu Hüreyre dedi. Burada açlık, ahirette azabın hafif olmasını netice verir buyurdu. Allah'ın öyle kanunları vardır ki Celle Celaluhu. Burada sana az ıstırap çektirir. Aç ol, dilenci ol demek değildir. Fakat burada ıstırap vermişse sana, sen sabır içinde, şükür içinde, sahi içinde onu aşmaya çalışacaksın. Fakat şikayet etmeyeceksin haline Allah'a. Allah seni imtihan ediyor demektir. Manevi yapını, ledünniyatını bununla ayakta tutuyor. Kıymet ve değer bahşediyor sana demektir. Evet. Bir de babasız, anasız kimseler var. Kimse anasız babasız dünyaya gelmez de sonradan annesi babası vefat eder tabi bazı kimselerin. Bunu da aynı şeylere tatbikin yanı başında sadece buna has şu durumu arz edeyim. Yetimin Allah nazarında çok büyük bir kıymeti vardır. O kadar büyük kıymeti vardır ki Resul-i Ekrem'in kalbi dilgir olduğu bir dönemde vahyin başlamasıyla yeniden onu teyit ederken aynı sure içinde فَأَمَّا الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ buyurmaktadır. Yetimi kahretme, kovma. Saili de itip kalkma, kapından kovma, tard etme, reddetme buyurmaktadır. Yetimin Allah nazarında bir kıymeti vardır. Yetimin feryadıyla arş-ı azam inler. Allah'ın matmahı nazarıdır bir bakıma yeryüzünde yetim. Annesiz babasız olduğu için Allah doğrudan doğruya onu himayesi altına alır. Ve bu noktaya dikkati çeken Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem "Ene ve kafilul yetim fil cenneti hakeza" demiş, parmaklarını kaldırmıştır. Başka bir rivayette lehu ve li gayrihi. Onun için olsun, yetim başkası için olsun. Yetimi ötesine alan bir kimse cennette benimle beraberdir. Şöyle buyurmaktadır. Şimdi bakın, meseleye bakın. Bir taraftan esasen o annesini babasını kaybediyor, bir taraftan Allah nazarında büyük kıymet alıyor, büyük derece alıyor. Bir taraftan da Allah onu himaye edenlere ayrıca paye veriyor.
Ayrıca onlara Cenab-ı Hak sevap ihsan ediyor, kıymet ihsan ediyor. Demek ki bir şey alıyor, pek çok şey veriyor. Hayri kesir ihsan ediyor. Bunun için zahiren şerri kalil irtikap edilmiş gibi oluyor. Haşa, Allah'ın yaratmasında şer yoktur. Pek çok hikmetleri, maslahatları havi bulunmaktadır. Bunlardan birisi, yetimi Cenab-ı Hakk'ın aziz kılması, yetime bakanı aziz kılması ve böylece iki şahsı cennete koyması. Hani latif bir misal vardır. Haşa buna tatbiki de pek hoş değil. Orucunu yemiş, Bektaşi götürmüşler tecziye etmek için, yanında birisi daha varmış. Demişler niçin oruç yiyorsun? Demiş ben Müslüman değilim. Kafir olur insan böyle derse. Müslüman değilim derse kafir olur. Ey demişler sen git pekala. Öbürüne sen niçin yedin demiş. O da demiş yedim ben. İşte ne yapayım? Tecziye edecekler. Demiş hakim bey, buyurun demiş. Ben demiş şimdi gördünüz ya demin durumumu. Ben şimdi Müslüman olsam bu kardeşimi bağışlar mısınız? Bağışlarız demişler. Demiş la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Dışarı çıkarken demiş, bilmem ne oldum, kendimi kurtardım, Müslüman oldum, seni kurtardım elhamdülillah demiş adam. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın icraatında öyle şeyler var ki insanın aklı durur. Bir yangın felaketi verir, insan sadece onun zahiri çirkin yüzüne bakar. Ama altında öyle hikmet tohumları vardır ki insan anlayamaz onu. İcraat-ı ilahi hep böyledir. Ben sadece o deryadan iki katre arz ettim. Şu hikmeti var, şu hikmeti var, şu hikmeti var diyebildim ancak. Cenab-ı Hakk'ı şikayet değil, nefsimizi ona şikayet etmeliyiz.